Evet, merhaba herkese. Bugün Kuzucu Gaming'den çaldığım, esinlendiğim diyeyim. Çünkü abiye yorumlarda sordum ve çekebileceğimi söyledi. Ben fazlalık araçlarımı böyle duvara dizmek yerine koluyordum. Çünkü duvar daha hani hazır değildi. Yan taraf hazır değildi. Baktım böyle bir 50-60 araba oldu. Dedim hani ben bunu bir 72'li koli haline getireyim. Rastgele araçları. Sonra açayım diye düşündüm. Ben bunu hayata geçirene kadar Kuzucu Gaming'deki abinin adını hatırlayamadım. Kusura bakmayın. Ya da kusura bakmasın. O abiye videosunu gördüm. O abi zaten bunu yapıyormuş ama onunki biraz daha farklı. 2021-2022 araçlarını o zamandan kolilemiş. 2024 yılında açıyor gibi. Benim hem eski hem yeni, güncel işte oradan buradan aldığım araçlar var. E kolisi yazıyor ama E kolisi değil, onu söyleyeyim. KC koliyi başka bir yerden aldım ve araçlar random. Evet. Bunu yapmaya başladı. Çok uzun zaman olduğu için araçları ben de hatırlamıyorum. Şu an tek tek araçları sizle beraber ben de göreceğim. Daha böyle güzel olsun diye kendim bantladım. Tekrar söylüyorum. E-case değil. Evet. Heyecanlı bir bekleyiş. İçinde tam 72 araba yoktur muhtemelen. Biraz fazla yazı azı vardır. Kaç tane olduğunu yorumlara yazarsanız bir kalp atabilirim size. Kalbimi gönderebilirim. Evet. Ben bunları söylerken elim kameraya çarpmış ve kamera yere düşmüş. Acaba nelere gitti? Evet. Güzel kamera gitmiş. Ayarladık. Evet. Tekrar devam ediyoruz. Evet. Şöyle az daha şöyle yaparsak. Evet. Hepsi gözüküyor sanırım. Çok heyecanlı. Sanki böyle yeni koli açıyormuş gibi. Evet. Üstten başlayalım. İlk aracımız TH Ford Transit miydi? Ford Transit Connect. Bu TH. Yan ve önü ve arkası boş ama yan taraf dekali çok güzel. Bu arabayı hatırlıyordum. Yani rafa dizeceğim. Bunları da yakında hepsini şu rafa dizme videosu gelecek. Bu eski araba. 69 model Dodge Charger 500. Mavi renkli. Hatta 2019'dan kalma bir araba. Burası artık 60 mı? Yani bunu tekrar yapıştırmayı düşünüyordum ama şurası biraz defolu. O yüzden yapıştırmadım. Böyle kaldı. Çok da sıkıntı değil. Eski arabaydı ve bu halde olduğunu biliyordum. 2022 model Porsche 911 GT3. Bu çok güzel. Yani bunun rengi çok güzel. Buna fazla para verip almıştım çünkü çok beğenmiştim. Evet. Ve şöyle bir şey geldi aklıma. Nereden bulduğumu söyleyeyim en baştan beri. Rossmann'dan buldum. Bunu bir takipçimden almıştım. Diğer Charger'da zaten dolaptan almıştım. Onu söylemiştim. Bunu da Teddy'den bulmuştum. 2022 model. Lotus Sport Elise. Yani biraz çirkin gözüküyor önden ama detaylı yapılmış bir araba. Evet, devam edelim.
Evet, yine Teddy Hunt'ından gelen bir araba. 85 model Honda CRX. Renkleri çok hoşuma gitti gerçekten. Bir tane daha Honda CRX vardı galiba bende. Farklı bir yıl ama bu kadar hoşuma gitmemiş. Ve bu 2021 yılı. Teddy, teşekkürler. Yine bir Teddy Hunt'ı. Teddy'ler üst üste gelmiş. Dodge Charger 500. Şu diğeriyle aynı. Sadece çıkım yılı farklı. Alttaki eski diye duruyor ama üstteki bence daha güzel. Evet. Kameram yine bozulmuş. Bu kameraya ne oluyor? Kameradaki aksaklıktan dolayı açıyı bu şekilde değiştirmek zorunda kaldım. Kamera aşağı doğru eğiyor kafasını. Çünkü böyle çekmiyordum. Hatta hala eğiyor mu? Eğmiyor, tamam. Bu iki araba aynı araba. Üstteki daha güzel ama alttaki de eski diye tutmak istedim. Devam edelim. İlk başlarda görüntü kötü olduysa kusura bakmayın. Bu Pagani'yi ya Şok'tan ya da Carrefour'dan almıştım. Pagani Utopia. Arkası böyle. Ve bu şekilde. Güzel bir araba, bence alınır. 2024 model bu araba. Corvette C8R 2021. Bunu da Teddy'den almıştım. Bu da eski ve güzel bir araba. Bunun sanırım bir de mavisi vardı aynı sene. Çok emin değilim detaylı olarak. O zamanlar çünkü koleksiyon yapmıyordum. Bu garip bir şekilde hoşuma gitti. Bir de bunun 2024'te mavisi çıktı. Bunu Waikiki'den almıştım galiba ya da Şok'tan. Evet, şuradan anlar. Şunu görüyorsanız bu Waikiki'dir arkadaşlar. Waikiki'nin yapıştırdığı saçma sapan şey yüzünden. Evet, bunu internet sitesinden almıştım ama Liza Diecast veya başka bir yer. Reklam değil arkadaşlar, söyleyeyim. Nissan Skyline. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Bu rengi çok hoşuma gitti. Uf, yoruldum. Evet, bu 2023 model Porsche 911 Turbo. Bir diecast grubunda birisi atmış. İşte burada buldum, ister misiniz diye. Ondan almıştım. Raf fiyatına vermişti sağ olsun. Toyota GR86 Cup. Bunu annem buldu. Evet, arkası puding. Önü puding değil. Önünde şimdi logo mogo yapmışlar hadi. Diyelim yanında Hot Wheels logosu falan. Bunu annem Rossmann'dan bulmuştu. Rossmann değil. Ebebek'ten bulmuştu. Herkes yorumlara yazmış. Annen senden iyi hunt yapıyor. İşte annem benden iyi hunt yapıyor. Bu Mercury. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Bir de bunun yeşili çıktı 2024'te. Bunu da şeyden almıştım. Diecast araçlardan. Her sitenin reklamını yaptık ya bu şeyde. Reklam değil arkadaşlar. Sadece paylaşmak istedim. Rise and Climb. Bu kendi bulup aldığım ilk TH. En kırtasiyeden almıştım bunu da. Güzel bir araba değil ama TH diye almıştım. Mazda 787B. Bu da orijinal rengi bu olduğu için aldım. Yoksa sarı kırmızısı var bende. Onu daha çok seviyorum. Sarı kırmızı olduğu için. Bunu da sanırım Şok'tan almıştım. Evet. Beetle. Bunu Şaban abi bana bulmuştu İstanbul'dan. Sanırım Carrefour'lardan bulmuştu. Çok güzel bir araba. Aslında normal bir Beetle ama Bumblebee desenli.
McLaren P1. Bunu Waikiki'den bulmuştum. Galiba ilk McLaren'ım. Ve bunun bir sürü rengi çıktı. Party Wagon. Bunun garip bir hikayesi var. Bunu dolaptan aldım. Aldığım kişi aslında Kocaeli'den ama dolap üzerinden aldım. Sonra da kalsın malsın dedik. Çok da uğraşmak istemedik. Çok güzel bir araç. Bunun uzun kartonu vardı galiba bende. Premium'u vardı pardon. Ya evet. Porsche 911 GT3. Bu yeni geldi. Ben bunu Carrefour'dan bulmuştum. Şoklarda da gördüm ama yeni şoklarda bunlar gelmiş. Bugün annemi şoka yolladım. Beni dövecek. Bunu da Teddy'den almıştım. Yani muazzam değil. 80 lira vermiştim. Şimdiki parayla. O yüzden okey. Bunun kırmızısı vardı. Bunu yine birisine verdim. Bence bu rengi daha güzel. Videoyu izliyorsa üzülecektir ama bilmiyorum yani. Sonuçta ben zorla vermedim. Porsche Cayenne Turbo. Bunu da Carrefour'lardan almıştım yakın zamanda. Evet. Biraz yorucu video oluyor. Tek tek hepsini açıklayınca. Porsche 904. Bunun kırmızısı daha güzel. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Kırmızısını almayı isterim. Belki daha takaslayacak varsa takaslarım. Bu Unimog'u annem aldı. Hiç bende yoktu bu. Milyon tane çıkmış. Dedim hadi bir tane oluversin. Şoktan aldım. Artık bu kadar yani. Çok şey yapasım gelmedi. Bunun da bir garip hikayesi var. Bir kırtasiyeye gittim. Hot Wheels var mı dedim. Yok dedi. Bir hafta sonra arkadaşım gitti. 2022 koli açmışlar. Oradan aldım. Bunu Ceren Kırtasiye'den almıştım. Yani bunu kimse sevmeyecektir. Hatta benim logosunu bile böyle sarı bırakmışlar. İğrenç gözüküyor. Ama şey olduğu için, öyle oyun falan filan olduğu için almak istedim. Evet. Ford Bronco. Bu da İzmirlerden geldi galiba. Emin değilim. Galiba kardeşim almıştı. 52 model Chevy. Alev desenli. Alevli şort gibi. Bunu nereden? Bunu da galiba internetten almıştım. Çok fazla almamaya çalışıyorum ama bazen böyle indirim indirim ucuza denk geliyor. Bunu Waikiki'den almıştı Mehmetcan. Bunu İzmir'den buldum. TH. Hoşuma gitti. Rengi çok güzel. Bunu şoklardan almıştım. Ucuz diye aldım. Çok bayıldığım bir araba değil. Custom bir de. Custom olmasa daha güzeldi bence. Bu mavi Porsche. Arkası meh. Önü puding. Falan filan. Bunu nereden aldım hatırlamıyorum ve ağzım yoruldu. Annem bulmuştu. 96 model Nissan Ebebek'ten. Bu Indiana Jones. Bunun bir de Harry Potter'ı var. Annem bugün buldu sağ olsun. Teşekkür ederim tekrardan. Annem her şeyi buluyor sağ olsun. Bu da yine Carrefour'dan alınmıştı. Bu 2022 açan şeyden, kırtasiyeden bana açmamışlardı. Arkadaşım açmışlardı. Bu Porsche çok güzel bence ve bunun blister tasarımı çok farklı. Bu da şeyden gelme. Neydi? Bir yerden gelme. Rossmann'dan, evet. Şimdi arkaya geçelim.
Evet, biraz yamulmuş. Kamera da yamuk. Sinir etti bu kamera beni ama ne yapayım? Evet, hepsi düştü. Nazar çıktı. Mesut Bulut'a selamlar. Kesin izliyordur aynen kardeşim. Honda S800, S2000 1200 gibi bir şey. <laughs> Çok hoşuma gitti. Bunu Mehmetcan'dan takasladım diyelim. Atam almadım. Bu da şeyden kalma. Kedi zamanından kalma arabalardan. Ben bunu niye almışım? Bilmiyorum. Bunu galiba kardeşim zorlamıştım. Cadillac çok hoşuma gitti. Şoklara da geldi ama ben Migros şeyden, Carrefour'dan almıştım. Eymen Kadir'le bulmuştuk. Çok tatlı. Hatta sanırım bu Mertcan Bahar'ın arabasıymış. Mesut Bulut öyle söylüyordu. Mertcan Bahar, yorum yatarsan çok <laughs> sevinirim. Şaka. Porsche 935. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Eski bu. Dolaptan almıştım bunu. 2022 model. Pontiac Firebird. Keşke STH olsaydı. Şoktan buldum. Evet. Lamborghini Huracan. Bunu buluşma günü takasladım bir arkadaşla. Çok sağ olsun. Kırmadı beni, bunu verdi. Bunu da o gün takaslamıştım. Bir de sanırım kırmızı Bugatti Bolide. O da bu birazdan gelecektir burada bir yerde çünkü. Evet, bu TH, bunu kendim buldum. Daha bugün bir tane daha buldum ama çok sevilen bir model değil ve arkadaşlarım aramıyordu galiba. Yani umarım aramıyorlardır çünkü sormadım ve vaktim yoktu. Evet. <laughs> Bununla ilgili şaka yapmayacağım. Şakaları Kaan, şakanı yapar mısın bununla alakalı ya da Furkan aşağıya. Teşekkür ederim, ben yapmıyorum. 2024 Amy. 2023'ü de vardı bende. Nereden aldınız diye sorarsanız Carrefour'dan aldım. Bir Lamborghini seven olarak bunu ilk defa gördüm. Lamborghini'nin bir Hummer tarzı Jeep modeli. Koenigsegg Jesko. Bunun hem bu rengini hem turuncusunu almışım. Birinden birini birine vermeyi düşünüyorum. Bu araç çok büyük ve çok ağır. Bunun STH'ı var, tabii ki STH değil. Ama çok şey yani böyle bir. Evet, küfürlü bir arkadaş. Küfürünü kullanmıyoruz. Aile kanalı. Mazda 3 yoktu hiç. Yani umarım yoktu. Çünkü aynı arabaları artık almamaya çalışıyorum. Çok beğenmiyorsam varyasyon rengi almamaya çalışıyorum. Şaban abi gibi yapmıyorum. Şaban abi sağ olsun hepsini alıyor. Bu Volkswagen şey çok tatlı. Gerçekten. T3 Custom. Bunu verdiği için teşekkür ederim tekrardan Mehmetcan. Yani takasladık da yani işte falan filan. Bu 2020, 2021 model bir Polaris. İstanbul'da buldum. Garip bir tasarım vardı. İstanbul'da değil, İzmir'de. Öyle almak istedim. Bir Lamborghini daha. Evet, şurada iki tane Lamborghini Huracan oldu. Biri Sterrato, biri süper bir şeyler bir şeyler. Keşke STH olsaydı ama değil. Oo, geldi. Geldi. Nissan GT-R geldi. Bunu da Mehmetcan'la takasladık. Sağ olsun beni kırmadı. Geçen hatta birkaç gün önce koli açılışını izlemiştiniz. Orada çıkmıştı. Şu an araba. Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Bu da fantastik gibi dursa da fantastik değil. Ford lisanslı bir araba. Eski model bir araba ve fantastik olmadı işte. Bu, evet, bunu biliyorsunuzdur. Bu parlayan araba. 2024'te de geldi. O da parlıyor. Bu da parlıyor. Bu ama 2021 arabası. Bakın eski. Bunu da Teddy'den bulmuştum.
Ne bereketli Teddy'ymiş ya. Bu Vespa şey çok tatlı bence. Bunun aynısının kırmızısını da almıştım. Waikiki'den alındı. Dark Horse. Yani bu sene içinde bu kadar detaylı bir araba daha gördüm mü? Bilmiyorum. Belki Civic. Bunu gördüğünüz yerde üstüne atlayabilirsiniz. Yani o kadar hoşuma gitti araba. Bu Lexus'un bir rengini hediye vermiştim çekilişle. Bu rengi de böyle Mercedes'i andırıyor ve siyah çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Evet, bu neymiş? Gordon Murray. Bunu da Mehmetcan'la takasladık. Chevy Camaro Convertible. Bunun bende eski kartonlusu vardı. Bunu da almışım. Fazlalık oldu yeni kartonlusu. Evet, o arkada bir şey görüyorsunuz. Evet, ben de görüyorum. Evet, Mustache. Mustache. Bıyık demek. Şöyle bıyık oluyor. Bunu da yakında açacağım. Yani ben muhtemelen bugün açacağım da siz onu biraz sonra izleyeceksiniz. Birkaç gün sonra. Evet. Otistik Supra. Nereden geldi? Tabii ki de Mehmetcan. Teşekkürler. Bu video şey ya. Sponsored by Mehmetcan. <laughs> Bunun grisi vardı. Sonra mavisini buldum. Mavisi çok daha hoşuma gitti. Grisinin de duruyor ama mavisi daha güzel. O yüzden yeni. Evet. Bugatti Chiron. Bugün bir takipçim Fatih'le. Fatih bunu bulmuş. Açtı. Araba çok hafif. Plastikle yapmışlar gibi. Gerçekten detaysız ve hafif. Hani herkes bunun peşinde koşuyor ama o kadar şey değil bence. Abartacak bir araba değil. Mesela şu Dark Horse. Nereye koydum? Hani gidin bu Dark Horse'u abartın. Bunun hakkında video çekin. Yorum yapın. Ama hani Bolide o kadar abartılacak bir araba değil. Kesinlikle söylüyorum yani. Bu Mercedes de çok hoşuma gitti. Klasik eski bir araba. Evet. Evet. Bu bende yoktu. Kırtasiyedeki abiden takasladık. Teşekkür ederim tekrardan en kırtasiye. <laughs> Reklam almışım gibi bu diyor ama reklam değil arkadaşlar. Hiçbir yerden reklam almadım. Sadece belki şeyden reklam almış olabilirim. Mehmetcan'dan, çünkü bayağı buldu. Bunu annem bulmuştu. Morunu var dediğimin turuncu hali. Turuncusu daha güzel ama arkadaşım morunu sevdi. Varyasyon yapmıştı yanlışlıkla. Evet, bu Zamak serisi gibi olan Drag Merc. Böyle mi okunuyor bilmiyorum. Bu da ona benziyor. Bir de Hero of the Merc var. Bunlar hep birbirine benziyor arkadaşlar. Ama üstteki fantastikmiş. Bunun lisansı yok. Düşme Karabaş. Evet. Son araba Dodge Charger. Bu şekilde. Çok yoruldum arkadaşlar. Evet, videoyu şununla bitireceğim. Önde bu kalsın. Çünkü en çok bunu sevdim galiba. Bu neydi? Şöyle yapıyordu. Ha, buldum, hatırladım.
Kuzucu abi. İzleme ihtimali var mı? Yok ya. Kuzucu abi değil. <laughs> Adama Kuzucu abi diyoruz. Kuzucu Gaming. Evet. Onun gibi yapalım. Şöyle. <laughs> O böyle asıyor videodan sonra. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bilmiyorum beğendiniz mi, sevdiniz mi? Kaç araba çıktı koliden? Yorumlara bekliyorum. Ben saymadım. Sayan varsa yorumlarda onu başa sabitleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arabalar bu şekilde. Şöyle hepsini dizdim. Bunları da yakında şöyle kaldırayım tekrardan. Bu raf komple inecek ve şuraya hepsini dizeceğim komple. Belki renk renk, belki başka bir düzenle, bilmiyorum. Öyle bir niyetim var. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve şimdi abone ol diyen Neco geliyor. Hoşça kalın. Abone ol. <laughs>